Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü Twitter hesabından yaptığı paylaşımda vatandaşların bireysel önlemlerini alırken belediye olarak salgın süresince ellerinden geleni yaptıklarını ifade etti. Salgın süresince belediye olarak maske üretiminin yanı sıra esnafa maddi yönde destek verildiğinin de altını çizen Başkan Özlü, esnafa bugüne kadar toplamda 45 milyon lira destek verildiğinin altını çizdi. Twitter hesabı üzerinden pandemi döneminde yapılan çalışmalara dikkat çeken Başkan Özlü, şehirler arası otobüs terminalinde denetimler yaparak koronavirüs tedbirleri hakkında bilgilendirme yaptık. İl genelinde tüm pazar yerlerinin girişine el dezenfektan aparatı yerleştirdik. Düzce Belediyesi Meslek Edindirme Kursları Koordinatörlüğü'nde maske dikim atölyesi kurduk. Talep eden vatandaşlara, kurum ve kuruluşlara maskelerin dağıtımını sağladık. Koronavirüsle mücadele kapsamında iş yerlerini kapatmak zorunda kalan esnafımıza 45 milyon lira ödeme desteği yaptık. Sosyal hareketliliğin azalması sebebiyle yiyecek bulmakta zorlanan can dostlarımızı unutmadık ve şehrin dört bir yanına mama ve su kapları yerleştirdik ifadelerini kullandı.